Hiçbiriyle oturup anlaşmamızda artı faiz vermedik. Sadece oturup anlaştık. Yani hatta bazılarından indirimle aldık.
Geçmişe dönüklerden mi?
Geçmişe dönüklerle alakalı konuşuyorum. Mahkemelik olduğumuz SCK Kauçuk var şu anda. Onunla olan şeyimiz devam ediyor halen de. Biz kendilerine oturup masaya anlaşalım dedik ama belli bir kısmını dedik şey yapın veya ispatlayın dedik kendilerine. Onunla alakalı problemimiz devam ediyor. Diğerlerine alakalı mesela anlaştığımız en sonki asfalt firmasıyla alt grup anlaştık. Şu anda 10 milyon yakın paralarını oluyor. Ve o anlaşmayı grup sözcülerimiz gelip bakabilirler. Anlaşma elimizde. Üzerine almış olduğu paranın tırtıklı kuruş faizi yok. 1 lira faizi yok. Ödeme planımız var. Kendilerine Nisan ayında yüklü bir miktar ödeyerek borcu Ağustos ve Eylül ayına kadar bitireceğimizi deklar ettik. Şu anda ödemeler de ileride gidiyoruz kendilerine. Hatta bizi biraz da üzdüler bu konuda. Konuştuğumuz şeye uymadılar. Hiç kimse Hendekli 100 bin insanın hakkını yedirmeyiz. Faiz falan da ödemeyiz. Faize zaten karşıyız biz.